Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Yaklaşık olarak beş altı aydan fazla oldu Türkiye'ye gitmeyeli. O yüzden de sanırım biz Türkiye'yi çok özledik. Türkiye'yi özledikçe de orada alışık olduğumuz yemeklerden ve tariflerden sizlere yapmaya çalışıyoruz. Bugün yapacağımız tarifimiz de bizim Antalya bölgesinin, Antalya'nın ilçelerinde, biz Alanyalıyız. Alanya'da, Burdur, Elmalı gibi, Aksu gibi bölgelerinde, Serik gibi bölgelerinde çok fazla sevilen bir tarif. Hadi bakalım gelin şimdi yemeğimizi hazırlayalım. Elimizde fasulye ıslattık. E, bu normal bildiğiniz e, küçük fasulyelerden, e, yurt dışında bulabildiğimiz fasulyelerden kullanıyoruz. Bizim Antalya piyazımızın e, olmazsa olmazı bu fasulye, bu fasulyeler ve bu fasulyenin suyundan faydalanmaktır haşlandığında. O yüzden e, bu aşaması önemli olacak bizler için ve ben size bunun detaylarını vereceğim. Bir gece önceden fasulyelerimizi ıslat, ıslatmıştık. Onlar bekledi. Şimdi bunları haşlayacağız. Antalya piyazını piyaz yapan ve diğerlerinden ayıran, belki de birçoğunuzun yememesini sağlayan, ya piyaz bu ne olacak dediğiniz ama aslında büyük bir fark ortaya koyan yanı sosu. Yani bizim Antalya piyazımızın taratoru. Bunu, bunun içinde kullanacağımız malzemeler tahin. Olmazsa olmazımız. Biz Antalya bölgesinde her şeye yeriz tahini. E, kahvaltıda yeriz, tatlı olarak yeriz, e, böyle piyazın içerisinde yeriz. Tahin bizim için çok önemlidir. Kabak tatlısına koyarız, tatlı olarak yeriz. Bizim için çok önemlidir. O yüzden tahin kullanacağız. Sirke, üzüm sirkesi, zeytinyağı, sızma zeytinyağımız var. Ve piyazımızı piyaz yapan malzemelerden de soğan, sarımsak, domates, maydanoz ve limonumuz var. Bu kadar. Hazırlaması basit ama kendisi o kadar lezzetli bir yemek olacak. Hadi gelin şimdi tarifimizi yapalım. Şimdi fasulyelerimizi ocakta haşlayacağız. Bunun için fasulyeyi genişçe bir tencereye aldım. Üzeri e, suyla kaplandı. Biraz daha hatta fazlaca koydum. Bir iki damla da zeytinyağı e, damlattım suyunun içerisinde. Bu şekilde e, kısık ateşte e, fasulyelerimizi kaynamaya bırakacağız. Yumuşayınca fasulyelerimiz kaynamış demektir. E, bizim pişme derecemiz bu fasulyelerin yumuşak olması gerekiyor. Fasulye haşlanırken üzerinde şöyle bir köpük tabakası oluşacaktır. Bakın süt gibi. Bu köpüğü almamız gerekiyor. Şöyle bir süzgeç yardımıyla onu alıyorum. Daha önce söylediğimiz gibi Antalya piyazının olmazsa olmazı tarator sosu. Şimdi bu sosu hazırlayalım. Burada piyazın diğer malzemelerini yaptık. Tabaklamadan önce piyazımızı bütün malzemeleri koyacağız ama önce güzelce bir sosunu hazırlayalım. Piyazın sosu için Elimde tahinim var, sirkem var, biraz limon suyu, biraz sarımsak ezdim ve biraz da haşladığım fasulyenin suyunu yan tarafa ayırdım. Çok fazla bir suyu kalmamıştı. E, bu suyu ayırdım ve içinde gördüğünüz gibi biraz tanecikli bir su bu. Bunun nedeni de içinde de haşladığım fasulyelerden yaklaşık olarak yarım yemek kaşığı fasulyeyi alıp içerisinde biraz bu suyun ezdim. Dolayısıyla yani fasulyenin kendisini de kullandım. E, fasulyeyi kaynattığım suyu da kullandım. Onu da atmıyorum. O da şu kenarda dursun. Öncelikle bir tane geniş bir kaba tahinimi boşaltacağım. Şu şekilde tahinimi boşaltıyorum. Tahinimi boşalttıktan sonra içerisine bir miktar sirke koyacağım tahinimin. Şu şekilde yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar bir sirke koydum. Şimdi tahini karıştırırken göreceksiniz tahin hemen sertleşecek. Bakın gördüğünüz gibi tahin hemen sertleşti. Şimdi bu demek ki tahin birazcık daha sıvı istiyor. Öncelikle biraz daha sirke koyuyorum üzerine, ekliyorum. Hemen hepsini bir anda boşaltmıyorum. Kullandıkça koyacağım. Böylece yaklaşık olarak bir çay bardağı kadar sirkeyi boşaltmış oldum. Sirke iyidir, önemlidir, önemli bir faktördür. E, mutlaka kullanmalısınız tahinle sirkeyi. Antalya piyazının olmazsa olmazlarındandır. Bakın kendisi zaten kıvamını ciddi şekilde katı bir kıvamını alıyor. Karıştırmaya devam ediyorum. Daha fazla inceltmek için su yetmedi. Biraz daha su koyacağım şöyle. Ilık bir su kullanıyorum. Biraz suyu ısıtarak kullanıyorum. Açsın diye. Yavaş yavaş ekleyin. Hemen hepsini de, e, boşaltmayın. Yaklaşık olarak e, şöyle bir yemek kaşığı kadar bir su ilave ettim. Tahinimin kıvamının açık olması gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi açılacak. Bu incelik bize yeterli olacaktır. Su e, açısından açıkçası e, kıvamını aldı. Çok da fazla sulu sulu bir şey olmayacak. Böyle bir su, sulu kıvam olmayacak. Gördüğünüz gibi şöyle ince bir kıvamını aldı. Şimdi yapacağım şey şu. Biraz limon suyum vardı burada. E, yaklaşık yarım limon suyu. Yarım limon suyunu şöyle ekliyorum. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Çok az bir zeytinyağı ekleyeceğim. Yine şöyle parmağımla tutuyorum bakın. Şöyle üzerine yaklaşık olarak yine yarım tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Zeytinyağını daha sonra eklemeye devam edeceğiz. O yüzden bu aşamada çok eklemiyoruz zeytinyağını, onu unutmayın. Şu şekilde ekledim. Karıştırmama yardımcı oldu. Kıvamına bakın. Gördüğünüz gibi gayet güzel, akışkan bir kıvam aldı. Bu sosun içerisine burada iki diş sarımsak ezmiştim. O sarımsaklarımı da şöyle ekliyorum. Ezdiğim sarımsaklarımı. Karıştırmaya devam ediyorum.
Şöyle size kıvamını da biraz çekmek için göstereyim. Şöyle kaşık yardımcı kaşığı kullanayım. Daha iyi olacak. Hafif içindeki taneleri de görmenizi istiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi çok sıvı bir değil. İçindeki fasulye tanelerini de alan bir sos. Evet. Piyazımın tarator sosu hazır. Piyazı yaparken üzerine nasıl koyduğumu göstereceğim size. Tekrar bir malzemeleri şöyle baştan sayalım. Şimdi bir gece önceden ıslattığımız, daha sonra da haşladığımız, haşlarken de suyunu bir yana ayırdığımız fasulyemiz var. O fasulyenin suyundan içine tahin koyarak, sirke koyarak, zeytinyağı koyarak, birazcık da sarımsak koyarak hazırladığımız birazcık tarator sosumuz var. Domatesimiz, soğanımız, maydanozumuz var ve yine sadece Antalya'ya özel, Antalyalıların yaptığı şekilde olması için haşlanmış yumurtamız var. Antalyalılar piyaza haşlanmış yumurta koyarlar ve çok severler. Mesela bizim Alanya'mızda bu yoktur. Ee, ilçesi olmasına, olmamıza rağmen Alanya'da piyaza pek konulmaz. Ama Antalya'da ilde, Elmalı'da, Korkuteli'nde, Burdur'da, Serik'te e, bunu kesinlikle yumurtasız servis etmezler. Biz e, ortaokul lise dönemindeyken sadece piyaz yemeye giderdik. Bizim oralarda öyle bir alışkanlık vardır. Cebinizde azıcık bir paranız varsa karnınızı doyurabileceğiniz en güzel sokak lezzetlerinden bir tanesi piyazdır. Dolayısıyla da gittiğinizde piyazı sadece köfte yemeden piyaz yiyerek de servis olarak alabilirsiniz restoranlarda. Bu durumlar için soğansız olarak da servis ederler. Ee, genelde böyle bir ayrım vardır. Enteresan bir esnaf ayrımıdır bu. Bunu da not olarak belirteyim. Şimdi ne yapıyoruz? Derince bir kaba ihtiyacımız var. Normalde e, çukur olan çorba e, tabaklarını da kullanabiliriz bunlar için. Bu şekilde bir tas alıyoruz ve fasulyemizi koyuyoruz öncelikle. Piyaz için ben yaklaşık olarak bir kişilik servis için yaklaşık olarak üç dört yemek kaşığı kadar fasulyeyi şu şekilde koydum tabağımın üzerine. Şimdi bu fasulyeden sonra biraz domates koyuyorum.
Küçük küçük doğradığım, küp küp doğradığım domateslerim. Onları şu şekilde koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi soğanımı ekliyorum. İsteğe bağlı olarak siz miktarını ayarlayabilirsiniz. Soğan seviyorsanız, sevmiyorsanız. Ben sevdiğim için bolca koyuyorum. Şu şekilde. Şimdi yumurtamı şu şekilde kesiyorum. Antalyalıların yaptığı gibi yapalım. Küçük küçük. Şöyle yaparlar. Gördüğünüz gibi pişmiş yumurtayı şu şekilde küçük küçük doğrayalım. Siz miktarını ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar yumurta koyabilirsiniz. Bazıları çok hoşlanmazlar. Koymayın. Hoşlanıyorsanız koy-, koyun. Tamamen alışkanlık meselesi. Dediğim gibi bizim oralarda bile farklı kullanımları var. Şimdi tarator sosum var. Bu tarator sosumu koyuyorum öncelikle. Koyu kıvamlıydı hatırlarsanız. Şu şekilde üzerine ge-, gerçek gezdiriyorum. Bolca yaklaşık üç dolu kaşık olarak tarator sosumu koydum. Zeytinyağı çok önemli. Bolca zeytinyağı koydum. Son dokunuşumu yapıyorum. Maydanoz. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, piyazımız yemek için hazır. Şimdi siz bunun üzerine tabii ki ben kendim de yiyeceğim için şöyle limon suyu ilave edeyim biraz. Birazcık da zaten sosunda vardı hatırlarsanız. Tabii ki tuz hiç atmadık şimdiye kadar. Tuzladık. Piyazımız yemek için hazır. Evet, şimdi müsaadenizle tadına bakayım. Biz piyazı genelde çatalla da yeriz tabii ki ama önce ilk önce şöyle bir sosuna ekmeğimizi banarız. O şekilde yapayım. Bir sosundan alayım. Çok özlemiştim. Şu şekilde göstereyim. Harika. Bunu mutlaka deneyin evinizde ve bizimle de paylaşın yorumlarınızı. Şimdiden afiyet olsun.